Salıncak mı o ya? Şşt! Bana bak. Yakup! Salıncak mı o? İn aşağı çabuk. Çabuk aşağı in. Çabuk aşağı in. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Aa, bu ne terbiyesizlik ya? Aa.
Gel. Gel oğlum. Gel.
Yapma. Yapma. Şşt. Bak yapma diyorum. Kime diyorum ben yapma diye? Kime diyorum yapma? Yakup. Bak döveceğim seni şimdi. Bak.
Geç. Gel.
Aferin oğlum.
Geç oğlum. Gel. Gidiyorum.